İrfan Bey, sizin bir sorunuz var mı?
Outro?
Fenerbahçe T V, İrfancan Kahveci. Ee, hocamıza bir sorum var. Yarın rotasyona gitmeyi düşünüyor mu?
Amanhã você vai fazer rotatividade?
Ve Türkiye
Quer saber se ele vai jogar ou não?
Uh, foi uma ideia, foi uma ideia feliz. Isto demonstra a abertura que os meus jogadores têm comigo e a vontade que têm comigo. Uh, nada disto foi, <laughs> foi combinado entre os dois. Um, mas ele sabe, ele sabe porque os treinos dão indicações do que é que vai acontecer amanhã. Portanto, ele, ele sabe uh, <laughs> tudo o que eu estou a dizer, tudo, a pergunta que ele me fez, ele sabe o que é que aconteceu nos treinos e, portanto, ele sabe que vai haver rotatividade.
Bu oyuncularımın bana karşı ne kadar açık olduğunun bir göstergesi. Aramızda daha önceden planlanmış bir şey değildi bu. Ama o biliyor zaten çünkü idmanlarda yer alıyor. İdmanlarda aslında maçta kiminle oynayacağımız ve nasıl oynayacağımız az çok belli oluyor. Dolayısıyla o, o bu soruyu bana sorarken biliyor ki yine rotasyon olacak.